İşte o en acılı anımda fark ettim ki tabiat ana beni bağrına basmıştı. Ben huzuru ormanda buldum çocuklar. Bu çiçeklerin, böceklerin, yaprakların, ağaçların arasında, çiçek, nane, fesleğen kokular arasında buldum. Ve orada anladım ki bu huzuru bulmak için engelleri aşmak lazım. Bu duvarları, bu camı, bu çerçeveyi yıkmak lazım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
O halde ne yapıyoruz?
Gidiyoruz.
Nereye?
Tabiat ananın bağrına.
Niye?
Doğayla bütünleşmeye.
Çok güzel yavrum. Son iki, üç, dört.
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana.
Marş marş! Oymak başı iki, geç başa!
Emredersiniz komutanım.
Uzun ip elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana.
Sola dön! Uygun adım marş!
Baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana.
Of of, hiç gelmeyecektik bu kampa ya. Eğlence olur diye geldik, işkence oldu abi.
Boş ver oğlum, biz eğleniriz.
Hazır Dilaver Hoca yokken top oynayalım mı biraz?
Oo, olur abi.
Ya.
İşte yakaladım sizi.
Hocam nereden çıktınız siz?
Otobüsün arkasından. Pusu yapmış bekliyordum bakayım hangisi disiplinsizlik yapacak diye. Nedir bu gençliğin eğlenceye düşkünlüğü, nedir?
Hocam medyanın suçu.
Bizi televole kültürü bu hale getirdi hocam.
Ben size adım etmesini bilirim.
Komutanım, sekiz öğrenci hariç bütün öğrenciler otobüse yerleşti.
Güzel. Kim o eksik sekiz?
Tuğçe, Ayşegül, Ebru, Ceren, Berna, Murat, Cenk, Selim.
Hulki onlar zaten buradalar yavrum. Demek ki olmayanlar kim? Tuğçe, Ebru, Berna. Çocuklar, kamp disiplin işidir. Biz burada kimseyi bekleyemeyiz. Anlatabiliyor muyum? Biz bileceğiz gideceğiz. Onlar burada kalsınlar. Ceza.
Bravo, Bravo hocam. hocam. İşte, işte disiplin, işte şampiyon.
Hadi doğru otobüse.
Mersi. Hocam kusura bakmayın geciktik. Yolda Nişantaşı'nda durup kamp için giyecek bir şeyler aldık da Ebru ve Berna ile birlikte. Ah, kredi kartından tam bir buçuk milyar lira çektirmemiz uzadı. Biraz ayıptır söylemesi. Eh ne de olsa yüksek bir meblağ.
Kızım ben size kamp kıyafeti göndermedim mi sabah sekizde giyip gelin diye?
Giyecektik ama annemi bilirsiniz. Ben öyle kızımı sıradan bir kıyafetle kampa yollayamam dedi. Ayrıca öyle kalabalık otobüste de bindiremem dedi. Şoförümüz ve lüks full aksesuar arabamızı emrime tahsis etti. Biz onunla gideceğiz.
Oğlum Dilaver teslim olma sakın. Yeni felsefende ödün vermek yok. Sonuna kadar savaş. Umurumda değil. Hep beraber otobüsle gideceğiz. Binin.
Ay hocam yani illa arattıracaksınız annemi.
Alo, anne, müdür Dilaver seninle konuşmak istiyor. Buyurun.
Annen. Al yavrum. Tamam yine sizi biz takip ederiz otobüsle. Öf.
Selim! Selim, hadi gel bizim arabaya bin. Bizim bir klima var, tam dört mevsim üflüyor. Hadi hadi ne olur. Uzaktan kumandalı teybi de var. Ve de seni yol boyunca hayatını bayacak böyle bir kız da yok burada olduğu gibi. Hadi hadi ne olur.
Yok Tuğçe, ben otobüsle gideceğim, sağ ol.
Sen bilirsin. Ama inince haklıymışsın Tuğçe diye ayaklarıma kapanma. Hadi kızlar yürüyün.
Ee ne oldu, Selim niye gelmedi?
Müdür Dilaver izin vermedi. Engel oldu. Ay yazık, Selim nasıl yalvaran gözlerle bana baktı, kurtar beni der gibi otobüsten.
Ay yazık ya.
E gördünüz ama ben de öyle çok ısrar etmedim. Hem daha iyi, belki değerim daha iyi anlar yol boyunca. Görsün bakalım ben de gelmeyerek neler kaçırdığını.
Ay ama Tuğçe senin yaptığında insafsızlık. Süründürdün şu çocuğu bütün sene boyunca peşinden.
Ne bekliyorsun ki yani? Aşkından kendini yerlere atmasını mı? Belli işte ilgisi çocuğun sana. Artık yüz versen de ya, Allah Allah.
Merak etmeyin kızlar. Bu kamptan sonra Selim'in gözleri benden başkasını görmeyecek. Yeni senede okulda el ele göz göze düşman çatlatacağız.
Pencere kenarı benim.
Olur.
Ayşegül. Ayşegül.
Oha.
Ceren, Ceren.
Ah, ha. Ne oldu? Ay ben horlayıp senin üstüne abandım değil mi? Ya Ayşegül, benim böyle bir problemim var. Aa bak, Selim'in yanı boş, sen orada otur istersen. Yoksa ben sana rahat vermem vallahi.
Ee, yok.
Ay Ayşegül olmaz, ben kıyamam. Yazık sana, yazık. Hadi hadi.
Ee, şey...
Çok sevinirim.
Evet, ve de Dilaver Hoca bana on beş gün çoraplarını çıkarmama cezası verdi.
Ya kusura bakma, bizim Ceren'in işte...
Niye kusura bakayım canım? Sen yanımda otur diye zaten ben ona söyledim öyle yapmasını.
Sen de vardın yani.
Şaka şaka. Aslında fena olmadı ama.
on beş gün nasıl aynı çoraplarla yaşayacağım?
Evet sevgili çocuklar. Şu andan itibaren kampımız resmen başlamış bulunmaktadır. Yanlış yapanı yakarım. Benim için bir numarada disiplin gelir yavrum. Disiplin. Oymak başı Hulki. Ver çocuklara yol talimatını. Şoför bey gidebiliriz. Bir, iki, üç. Gazlayın.
Yürü şoför.
Hocam elli defa söyledik ya. Yine mi söyleyeceğiz?
Sus, ceza alacaksın.
Ya senin çorabından kötü ne ceza alabiliriz ki?
Hadi be.
Susun! Dur!
Evet yavru kurtlar. Bundan sonra yolumuza katırlarla devam edeceğiz.
Affedersiniz komutanım. Ağız alışkanlığı. Hani filmlerde öyle diyorlar ya.
Ee, yani yolumuza yürüyerek devam edeceğiz. Hadi bakalım yavru kurtlar. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.